Mama mama, elimi artık bırakma baba.
Kadir, oğlum gel.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlum nerede? Te- Terlikleri bugün Balenciaga, Te- terlikleri bugün Balenciaga, Te- terlikleri bugün Balenciaga. Anne, anne cennet senin ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama mama mama, bırakma. O beni yaşatan, o beni doğuran, o beni büyüten canım anam, canım anam. O bana güç veren, o beni koruyan, o beni adam eden canım babam, canım babam. Anne cennet senin ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama mama mama, bırakma.
Anam, ninni söyledin, beşik salladın geceleri yatayım diye. Babam, gece demedin, gündüz demedin, ocağımıza aş getirdin. Ben doyayım diye. Hasta oldum, derman oldunuz. Üşüdüm, ciğerinizi yaktınız. Hayat verdiniz kanınızdan, ayrılmadınız hiç yanımdan. Güldüğümde gülen, ağladığımda ağlayan, düştüğümde kaldıran, benimle nefes olan. Kurban olam yaradan, iyi ki var anam, babam, babam.
Üç erkekle birlikte.